Merhaba dostlar, ben KomediaN. Bugün Guild War ataklarımı yapacağım. Sağlam bir guild'e karşıyız. 8 level. Ruslara karşı. Rus muydu lan bu? Aynen Rus.
Rus Rus.
Çoğunluğu Rus olan bir guild. Okey, go. Bir kere saldırdım bu arkadaşa. Bombacı mülayimleri test ettik. Bombacı mülayimler çok işe yaramadı. Şimdi
Ama affiliate ettin mi?
ettik.
Kanka istersen o altılık karakteri öne al ya. O çok vuruyor yani.
Şöyle yapalım değil mi?
Aynen bence böyle.
Okey. Okey, let's go. Mav'ı kullanmayacağım burada çünkü Mav'sız da yenebileceğimi düşünüyorum. Çünkü hasarı çok fazla yok arkadaşın. Zaten bu kombun genel amacı şey, süre kazanmak. Süreden tutuyor çünkü Broker hiç ölmüyor. Abom da tutuyor. Valkyrie de ölürse birisi onu kaldırıyor. Ondan dolayı daha çok zaman kazanma amaçlı bir şey olmuş. Hasar olarak çok düşük. Lego Fighter'ımızı. Bu tankı maksat ultra alsın diye gönderdim.
Ya aslında tanksız sadece fighter. Bir tane daha fighter koysaydık da olurdu ya. Şu yerden giden fighter da çok vuruyor. Rare olan.
Aa, ben buraya niye şey yaycı balık göndermiyorum lan?
Hı.
Uçar giderler direkt lan.
Evet balık da olur.
Siz oynarken direkt onu gönderirsiniz.
Aynen bak. Hasar
Bak adamın havaya vuran karakteri bir tek Twinfield zaten.
Harbiden ha.
var. Bir de Valkyrie vuruyor da o kadar vurmaz herhalde.
Valkyrie havaya vuruyor mu?
Valkyrie vurmuyor ama ya.
Ha, vurmuyor mu hiç?
Benim bildiğim vurmuyor.
Ben bilmiyorum havaya vuruyor mu vurmuyor mu? Evet, Abom'un şimdi ultiyi ha, stun mı attı?
Ben keşke büyücüleri yollasaydın ya. Süre yetmeyecek.
Aynen keşke büyücüleri yollasan.
Direkt yolladım o zaman, beklemeyeceğim.
Süren yetmeyecek. Ama işte healer mesela, healer şu an bir işe yaramadı pek.
Yo, ölmelerini engelledi ya.
Aynen. Ama sadece şeyi bir tanesini tutturdu.
Zaten canları var.
Aynen. İlk büyücüleri yollasan daha iyi olur.
Tamam, Broker öldü bu sefer. Tamam, bu sefer Broker'ı kestik bu sefer.
Ha, geçersin o zaman. Broker öldüyse.
Geçti ya. Hepsi geçti.
Güzel.
Güzel. Güzel güzel.
Ama kritik ya 5 saniye.
Ama ucu ucuna.
Boreas'ı yenemeyiz. Buraya geldik. Aa, boş lan. Buna gel. Okey, buna Mav mı gönderiyoruz? Yoksa bu...
Ben hiç kullanmadım mı?
Uzu sıkıntı biraz ya.
Bak bu Torodor'la hatırlıyor musunuz bu adamınkini?
İki tane ölümsüzü var kanka.
İki tane ölümsüz kim?
Hmm.
İyi de Hatsu'da öldükten sonra her türlü ölecek ki. Bir de bu da ölecek.
O tutulur mu hemen?
Hatsu'da ölüyor ölüyor.
Alsut ölür de Erginsa vuruyor mu?
Arrogance'ı da vuruyor yani.
O zaman alırsın.
Mav'ı kullanma vakti.
Healer ölmeyecek.
Tank yolla bence çünkü defansı çok fazla. Tutar bayağı.
Böyle yapacağız ya. Tank göndermeyeceğim. Lego Fighter göndereceğim.
Aynen aynen. Lego Fighter yollasan yeter.
E, tamam. Öyle.
Zaten burada bir dakika bakalım dizilim düzgün mü? Dizilim düzgün. Bir healer'ı biraz öne alalım. Şu büyücülere gerek var mı ya?
Var bence ya.
Var mı?
Hasut'u öldürür hemen. Gerçi Mav'la
Hatsu Mav'la öldürecek.
Atsu da vurmayacak ki.
kullanılıyor mu bilmiyorum. Boş ver o zaman.
Atsu da vuramayacak.
Kimi koyayım onun yerine?
Şey falan koyabilirsin kanka, hızlı koşan bir şey.
Köpekler mi? Köpeklerin leveli de yüksek bak.
Köpek olabilir.
3 levelmiş.
O da üçmüş. İyi.
Okey. Okey.
Tamam dene böyle. Alırsın ya.
Alırım alırım bunu. Ben bunu zorlayacağını düşünmüyorum.
Al, alırsın. Mava ölmese yeter.
Bir tane Lego Fighter gönderelim. Ultileri alsın. Arrogance'ın ultisi bitsin yeterli. Harca sıkıntı yok.
Zaten oto gelmiyor mu hemen şey olur.
Hı-hı. Ha yetişecek mi ama bak Arrogance'ın ultisi.
Bitecek zaten. Healer yollaman lazım sanki.
Göndereceğim göndereceğim. Şu an biraz ilerlesin.
Vurmuyorlar zaten kanka. Hasara bak.
Arrogance'ın ultisi şu an yok ki ondan.
Var ki ultisi şu an.
Mava iyi vuruyorlar. Yok şimdi geldi ultisi. Öldü kanka Mav.
Mav öldü kanka.
Tamam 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 healer tuttu healer tuttu. Hop. Bam.
Güzel geçti. Köpekleri yollasan geçersin zaten ya. Değil mi?
Yok yok yetmeyecek ki sayı olarak yetmeyecek.
Ya hasar vuran yok ki kanka.
Hayır sayı olarak yetmeyecek.
Kim hasar vuruyor?
Toro'da da tutacak ya.
Ha.
Şimdi köpekleri göndereceğim. Zaten Brokir 4 tane tutuyor. Bu da 4 tane tutacak. Köpekler.
Ölür, ölür zaten o ya.
Hı hı. Olur olur. Nice. Kolay oldu.
Geçti. Rahat geçti.
İkinci mav'ı buraya kullanayım değil mi? Burayı yenebilir misiniz acaba siz?
Burada Necromancer iş yapar mı?
Geç.
Ya da büyücüyle kesip
Büyücüyle kesemezsin, kesebilir misin?
Hatsut'u keseriz de Erigan sadece keser mi?
Yok, direkt
Vurmaz ki Atsu'da
Has.
iskelet salıyor ya arkaya.
kanka.
Arkadan direkt sızdırsam iş yapabilir mi acaba?
Has.
Büyücü Atsu'da vurmaz oradan.
Büyücü hasta nasıl vuracak ki?
Vurmuyor mu? O zaman sıkıntı bende.
Yok.
Ben yenemem onu.
Ben bunu Mav'la yine yeneyim ya.
Orodara vurursa vurur. Oto yapmasaydın lan.
Tam durdururum. Durduramıyor muyum?
Durduruyor musun? Oto çok bozuk.
Durdururum kanki. Sen yeter ki iste. Otur aynı şeyi yapıyor lan bir şey değişmiyor.
Kanka vallahi yok. Ben kaç kere
Benim geçen yenmedi öyle ya.
kazandım, oto attım, kaybettim.
Adamın crit rate ile alakalı o. Yoksa senin oynadığın aynısını oynuyor. Arada fark yok. Bu sefer healer'ı direkt erken göndereyim de çok hasar yemesin ya. Beklemeyeceğim. Bak Aragon ultisi şimdi gelecek. Şu an yok. Kaç saniye varmış? Bak geldi. Zaten Arrogance sağlam vuruyor.
Hı.
Bam.
Öyle.
Bu ne ya? Neyse köpekleri göndereyim direkt Mücadele senin.
Mav niye o kadar fazla hasar yiyor ya?
E, normal.
Diğerleri gibi değil.
Saçmalık bir çar ya.
Healer'lar nereye gidiyor lan? Neyi burada durdu lan?
Aa, şeye vurdu ya.
Healer'lar geçti ama.
Ha. Peki Broker'in bu şekilde kalması hala.
Vay be.
Çok garip ya.
Harbi hala ölmedi.
Okey. Burası nasıl? Burası sanki kolay gibi gözüküyor ya. Raiden mi? What?
Kanka bunu çok rahat yenersin.
What? Mav'ı çıkaralım buna. Mav almayalım da. Buna büyücü koyalım.
Kime buff veriyor?
Ne? Raiden mi?
Raiden kime buff veriyor?
Kimseye galiba.
Kamet Noma de yok. Bir şey de yok.
Yok ki işte. Bu şekilde giderim. Aa dur havaya.
Bu.
Aa, uçan kuş koyayım dur.
Oğlum bende o kuş yokmuş ha.
Kuş koyalım. Oha
Hangisi?
Solucan yok bende.
BP'de geçtim adamı. Böyle mi girsem ya? Yoksa şey yerine şu hangisi? Büyücü yerine tank mı koyayım? Böyle yeter ya.
Tanka gerek yok ya.
Kesemez ya. Kesemez zaten aynen.
Kanka.
Zaten üçü Magic vuruyor. Magic az yemiyor muydu bu?
Aynen az yiyor. Şimdi şunu göndereyim. Şimdi Regulus'u kesmeye çalışsam mı? Onu olamadım.
Ya sen fighter'ları at iki tane önce.
Oy ne vurdu lan öyle. Büyücü mü? Bu mu?
O bence fighter at ya.
Okey.
Bir de bunlar çok vuruyor.
Tamam şeyin ultisini aldık. Vortex'in. Tamam şimdi kuşları gönderelim çünkü diğer türlü zaman yetişmeyecek. Direkt üçünü göndereyim mi? 5 olduğu gibi.
Gönder gönder.
Gönderdim. Tamam abam da öldü zaten.
Öldü zaten. Regulus tutamaz.
Regulus da abam da öldü zaten. What?
Oha, fighter nasıl öldü lan?
Valkyrie. Oha! 70K?
Allah Allah.
Valkyrie havaya mı vuruyor?
Oğlum.
Valkyrie.
Vurmuyor kanka. Me.
Kim öldü?
Wolverine vuruyor, Raiden vuruyor kanka.
Raiden hayvan gibi hasar Raiden mi çıkardı?
Bak 70K falan. Geçti ama.
İyi.
Lan ucu ucuna.
Oğlum hiç beklemiyordum lan.
Baron'daki şans seviyesi
Hiç beklemiyordum
Para.
şaka ya amına koyayım.
var ya.
Kaç vurmuş Raiden?
Bakayım.
Kanka baksana bir.
Oha.
Helal olsun.
Baksana oğlum bu ne?
Abom FFC vurmuş abi.
<laughs> Neyse gençler, ben çıkıyorum.
Sen ilk zamanlar millet Vierna falan kullanıyordu ya burada.
Kendinize iyi bakın.
What?
Sorma ya. Direkt ulti atıyor da.
Direkt ulti atıyor.
Kuş kötü mü oldu ya?
Onunla geçtin ama. Boş ver, aynı oyna ya.
Hayır mı? Okey.
Yendin sonuçta.
Gençler, Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.
Video görüşürüz kanka, bizim için de dua et.
Sen de kendine iyi bak, görüşürüz.
Dua ederim gençler. Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah.
Abi Lego Fighter niye tek atıyor? Ben de bilmiyorum kardeşim.
Sen niye benim taklidimi yapıyorsun kanka?
<laughs> YouTube'a şey olsun diye de.
He? Bu benim şeyim.
YouTube! Abone ol kanala. <laughs> Lego gibi oldu.
Like at.
Amcıklar. Al. Aa, telifi yedi.
Hayda.
Pardon.
Hayda.
Pardon.
Hayda. Ben büyücü gönderdim mi geçen tur?
Yok. Onu niye arkadan attın kanka?
Ne bileyim ya. Keyfin. Regulus demin ölüyor gibiydi. Nasıl ölmedi lan? Aa ben bu hile...
Kanka sıfır bir canla Valkyrie mi diriltti? Ondan sonra ölmedi. Bir şey oldu.
Aa bir kere ölümsüzlüğü çalıştı. Bir kere Valkyrie diritti.
Valkyrie diriltiyor.
Yenileceğiz var ya.
Ama sanki bu sefer öldü öldü, tamam.
Ha öldü bu sefer. Regulus öldü tamam bu sefer. Daha kolay oldu bu sefer. Nice. E ne farklı oynadım ki? Hiçbir şey farklı oynamadım.
Ya bu şey öldü işte bu sefer.
Regulus öldü bırak. Garip. Neyse yorum yok. Autofight sağlam.
Yapay zeka Baran'dan zeki diyenler like'lasın.
Oy. Burası boş muydu lan? Burası. Ha yendik bunu. Bunu tamam artık aşağılara dalacağız. Bunu yenemem abi. Boreas'ı yenemem ben Boreas.
Yenersin.
Gerek yok.
Mav'ı kullansan yenemez misin? Bir tane güçlü.
Kanka şunu ne diyorsun?
Bunu bence direkt yenersin.
Ama şu 500K vuruyor bu.
Şey kuş kullanma bunda.
Kuşu çıkardım. Kimi koyacağım?
Şeyi nekro falan kullansa.
Nekro mu kullanayım? Bu Mav yine tek atacak ki.
Ha, sen Mav'ı bunda mı kullanacaksın?
Yok yok Mav demişim. Maul tek atar. Bak yanlış dedim. Ne diyorsun?
Maul'un ultisi de hızlı geliyor yani.
Şimdi büyücük buraya koyulmaz. Büyücü çıkardım.
Kanka fighter'lar stacklense yenemez misin bunu ya?
Bombacı mülayim koyayım. İşte Maul keser ama fighter'ları.
Yok ya.
Ne koyayım bombacı mülayim başka?
Mülayim de gerek var mı oğlum? Önde patlayacak.
Tam King Cars ölürse zaten kazanırım ki.
Arkaya gitmeyecek ki.
King Cars ölürse yeter. Yok.
Yok, o okçu da olmaz ya. O fazla vuran kurtlar olabilir belki.
Kurt mu? Mantıklı kurt bak. Ama çok iyi timing demem lazım.
Çünkü Maul'un ultiye denk gelirse ölürler.
Ya mülayim iyi mi burada bilmiyorum bak. Ben fighter stackliyorum böyle adamları.
İşte Fighter stacklesem ölür ki. Maul çok vuracak fighter'lara.
Tamam, sen bilirsin.
Ultisiyle çok vuracak daha doğrusu. İki fighter var zaten. Daha ne koyayım ki?
Ben bir tane o yerden yürüyeni de seviyorum.
Hangi yerden yürüyor?
Kullandın mı?
Hangisi?
Çek biraz. Ha şu en sağdaki.
Bu.
En sağdaki.
Bu. Ha, bunun hasarı çok iyi de. Dur lan hadi seni şöyle yapalım. Böyle mi diyorsun?
Bak kaybedersen karışmam kanka.
Böyle mi diyorsun?
Ben böyle oynardım.
Merhaba arkadaşlar. Gerçi zaten videodayız. Videoda kayıt var zaten.
Salak amına.
Neste'yi dinledik. Bakalım.
Zaten bahane arıyordu.
Bahane arıyorduk zaten. Bahanemizi bulduk.
Verdik o bahaneyi.
Eyvallah kardeşim, teşekkürler.
En son at da benim içeri kanka. Sonra bana ağlama.
Yok, ultisini Maul'dan yemeyecek şekilde ayarlayacağım. Başka bir şey değil. Zaten şurada ulti atacak direkt. Hop, nereye atma?
Bir de gözüküyor zaten ultisinin ne zaman geldi.
Aynen aynen.
Buradan Baran'dan bir klip alalım da atalım. Board discussion'ı.
Oy.
Kanka feci itemli galiba Maul'u.
Oy. Ulti atmadı ki hala. Bir atsın da. Orada belli olacak.
Attı ya oğlum biraz önce.
Atmadı ki bak.
Vallahi attı oğlum ilk ultisini.
Aha oğlum aha bak, daha ilk defa oldu.
Lan ilk ultisini attı attı. Kör müsün?
Attı mı?
<laughs> Bu ikinciydi kanka.
Allah Allah. Tamam, şimdi bunları gönderiyorum. İnşallah ultiye denk gelmez. Hiç dikkat etmiyorum. Gelmeyecek gelmeyecek, tamam. Aa bak, Demon'lar öldü ya. Öldürün öldür öldür.
O healer'ı atsaydın. Araya healer atmadın ya.
Öldürdü. Tam Valkyrie kaldırdı. Tamam, güzel kazandık. Tam bunlar geç çalışmadı ki bunlar. Abi
Kanka onlar da iyi vuruyor da.
iyi vur. Oy kanka.
Ne oluyor?
Kanka. What?
Ya yok oğlum kurtları kesemezler. Hadi yine baba sayesinde yendin.
What? Ulan seninkiler ne işe yaradı var ya.
Lan belki mülayim ne işe yarayacak? Lan öbüründe de mülayimle oyna kanka.
O oğlum ucuda kaldı, dur lan dur. Yenemedim hala.
Lan yok oğlum nasıl yani?
Oy, bir kaleyi daha yendik. Aa, bu Guild Leader mıydı? Leader'ı leader'a vurdurdular kardeşim.
Leader.
Hayda.
What?
Guild Leader değil miydi bu?
Leader. What?
Yo, Vice Leader'mış lan. Hadi gel kardeşim. Kanka bu çok işe yaradı, çıkarayım mı?
Kullanma oğlum Allah Allah. Sanki oraya ne koysan değişecek amına koyayım. Mülayim koy kanka.
Bunu koyayım kanka. Bu daha iyi değil mi?
Bilmiyorum onu kullanmadım.
Yine fighter yani. Ya da bunu koyayım, tank koyayım. 4 faralık koyayım ya. Okey mi?
Şu an hayatın değişti.
Vallahi çok değişti. Sorma.
Kanka önden bir tane healer at amına koyayım.
Tamam tamam. İki fight, iki Lego sonra bir healer mı?
İki Lego şey yapabilirsin.
Bir bu sonra healer.
Aynen.
Ölmüyor ki zaten.
Aynen.
Ama bunlar ölüyor çünkü bu şeyler ölüyor.
Açık ara bu Lego Fighter çok önemli.
Ulan unut lan, telefona bakıyordum bak.
Aa, Maul ulti attı Baran.
What? Ulti mi?
Yok kanka, bak da ultisini atmamıştır. Baksana ultisine.
Bakayım mı? Oy. Telefona bakıyordum. Şimdi atıyorum yılları.
At, at. Aynen, sonra yine şey at altıldı.
Altılık mı bir tane daha? Tamam.
Oğlum stun iyi iş ama iyi healer kurtardı ama. Tamam, böyle çok daha rahat yenersin.
Güzel. Süreden sıkıntı var şu an. Maul çalar mı o kadar?
At at onları da at. Yok kanka, bir dakika var nasıl?
Çok yavaşlatıyor ya Maul. Nice, tamam.
Süre çok sıkıntı oldu beyler.
Hop.
O 41 saniye yazdığına bakmayın, 4.1 saniye aslında.
Ne oluyor lan? Nereye tıkladım? Mesaj geldi de mesaja bakıyordum. Sorry. Oy. Kaç puan aldık?
7 win 1 lose herhalde.
596 sağlam. Nasıl? Hangisi lose lan? Onda da iki tane geçirdim ya.
Bir tane kaybettin ya. E olsun kardeşim, lose lose'dur.
İki tane geçirmedim mi?
Öyle sayıyor ya.
Baksana. Oy. Abi Guild Leader görevini yaptı. Şuradan da oğlum ya. Çok düşük BP lan. Bir de bu çok kötü itemli ya. Bunu değişsem mi? Zaten Guild Boss'a
Bence Hollow kullanmamak lazım burada. Ben de bir daha kullanmayacağım.
yok yok, itemlerini şey hale getireceğim. Şunları düzeltip artık bir şey, çünkü Guild Boss'ta 50 kavuruyorum ya zaten rahatça. O kadar çok önemli değil Hollow'un bu halde olması ya. Baksana.
Kanka Hollow yerine birinde Elowin kullan, birinde Vortex kullan işte.
Ama Elowin'in hiçbir Elowin şey ya, üçlü ya atıyor ya multi. Bu çok daha fazla atıyor tek seferde.
Hı.
Bu tek seferde 25K falan atıyor.
Yani orası öyle.
Elowin 12, 13, 14, 15 öyle bir şey atıyor. Benim sadece itemleri düzeltmem lazım. İtemler çok kötü. Bu neymiş de?
Yuh. Vortex.
Şuna bak kanka, artı 0 block ol. Ama bu takımım iyi ya. Bu takım yine win alıyor. Bu takım güzel. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.